Bir bilgeye danıştım, şu dünya nedir dedim. Oyundur, eğlencedir, fani masaldır dedi. Demek ki sermayemi hiç uğruna tükettim. Emanete hıyanet korkunç ihmaldir dedi. Ruhum hayali yarın saçlarını taradı. Kapısız duvarlarda çıkış yolu aradı. Aşık olduğum çiçek tez zamanda kurudu. Sordum, neden kaybettim? Kumardır, faldır dedi. Kör kuyulara düştüm, imdat diye bağırdım. Tabip yolu gözledim, dost ahbabı çağırdım. Ne gelen vardı ne ses, sanki kördüm, sağırdım heyhat. Heyhat, medet umduğun çürük bir daldır dedi. Haramlar mıknatıstı, kör olmuştu basiret. Önce çok tatlı geldi, sonu hüsran, esaret. Dedim bu günah neyin nesi, nedir bu meret? Tiryakisi olduğun zehirli baldır dedi. Yıllarca bocaladım en azgın denizlerde. Depresyonlar geçirdim, boğuldum krizlerde. Sordum, tedavim yok mu? Derdime derman nerede? Hazine özündedir, elini daldır dedi. Aciz kötürümlerden medet gelir sanmışsın. Zengin rolü takınan fakirlere kanmışsın. Sen fani sevgiliye, sahte aşka yanmışsın. Be hey gafil, gözünden perdeyi kaldır dedi. Yegane kurtarıcın bil ki bir tek Allah'tır. Allah'a yar olursan akıbetin felahtır. İslamiyet en metin, en sağlam karargahtır. Peygamber rehberindir, Kur'an kutsaldır dedi. Ah çekti bilge, dedi, iman var, itaat yok. Doktor var, ilaçlar var, lakin müracaat yok. Görev belli, yol belli fakat hiç icraat yok. Ey Halil, eken biçer, kesin kuraldır dedi. Ey Halil, eken biçer, kesin kuraldır dedi.